Ekranları karşısında bizleri izleyen siz değerli izleyicilerimiz için çıktığımız bu güzel yolculukta lokasyonumuzu İstanbul'a çevirdik efendim. Ve sizleri bugün haftanın ilk gününden, pazartesiden selamlıyoruz. Hatta günaydınlıyoruz diyelim. Yanımda çok değerli konuğumuz, aslında birçok projeye imzasını atmış, sektörün önde gelen isimlerinden Mehmet Bey konuğumuz efendim bugün. METSU üzerine konuşacağız. Gelin bakalım METSU nedir? Faaliyete nasıl geçmiştir? Dünden bugüne kadar vermiş olduğumuz hizmetler nelermiş? Hep birlikte kendisinden dinlemiş olacağız. Aynı zamanda güzel projelerimizden de bahsedeceğiz ama öncesinde Mehmet Bey'i kısaca tanımak istiyorum. Hoş geldiniz programımıza Mehmet Bey.
Çağla Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, İyiyim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten çok güzel bir enerjiniz var öncelikle.
Çok sağ olun.
Bizleri de ağırladınız ekip arkadaşlarımızla. Çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Efendim şimdi bu güzel projemizden bahsetmeden önce biz öncesinde işletme sahibimiz olarak ve üretici olarak aslında sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet. İsmim Mehmet Yılmaz. otuz beş yaşındayım. Ee, aslen Mersinliyim, Silifkeliyim. Kendim normalde e, tarih öğretmeniyim ama öğretmenlik hiç yapmadım.
Hocam.
Tar- tabii tabii tarih öğretmenliği mezunuyum ama öğretmenlik hiç yapmadım.
<laughs>
Hep küçüklüğümden beri böyle bir ticaret hayalim vardı. Bir de böyle yeni projeler yapıp bunları sahaya yansıtmayı çok seven bir insanım. Ee, yaklaşık bir sekiz yıldır aktif ticaretle uğraşıyorum. Kendi özel bir firmam var. Ee, yaklaşık bir yedi aydır da Metsu'nun tüm Türkiye distribütörlüğünü yapıyorum. Ee, Türkiye üzerinde. Ee, aktif şekilde güzel bir ekibimiz var. Türkiye'nin her tarafındayız biz de. Sizler gibi geziyoruz sürekli.
Evet, aslında bizim sektördensiniz.
Ee, evet, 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 evet.
<laughs>
Sürekli e, Türkiye'nin değişik yerlerindeyiz biz de. Şu an e, amacımız METSU ürünümüzü e, Türkiye'nin seksen bir iline yaymak kısa sürede inşallah.
Tabii sadece seksen bir il olarak değerlendirmiyoruz ama e, Türkiye artı e, Avrupa, yani yurt dışıyla da çalışmayı düşünüyoruz.
Tabii ki. Zaten e, bizim burada asıl maksadımız ilk önce kendi vatandaşımıza ürünü ulaştırmak. Ondan sonra kendi vatandaşımız bundan faydasını gördükten sonra da inşallah e, özellikle kırk yedi Avrupa ülkesine ve dünyanın birçok ülkesine ürünümüzü tanıtmak.
Şahane. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Yani yedi aylık bir e, proje aslında olmasına rağmen e, çok fazla talepler ve istekler var ve bu noktada sizler yetişemediğinizden bahsettiniz.
Sağ olun. Evet. Evet. Doğru. Doğru.
Şimdi yavaş yavaş projemize doğru bir gelişme kısmında faaliyete geçirelim bu projemizi. Öncelik olarak e, hikayesi nedir?
Formülünü tamamen bizim bilmemiz. Yerli bir ürün olması. Ee, bunu yapan Ispartalı bir abimiz. Kendisi e, hayatı elma bahçelerinin içinde geçiyor. Küçüklüğünden itibar.
Efendim çok teşekkür ederiz. Bize böyle güzel bir ürün sunmuşsunuz.
Yani, yani hayatı elma bahçelerinin içinde geçiyor.
<laughs>
Elma üzerine yıllarca araştırmalar yapıyor ve iki bin altı yılında bu ürünü buluyor. Metsu'yu. iki bin altıdan iki bin on dokuza kadar çevresindeki e, birçok hasta üzerinde, işte tanıdıkları üzerinde ürün deniyor.
Ve e, birçok rahatsızlığa da hani faydalı olduğunu, kür olarak kullanabileceğini tespit ediyor. Birçok rahatsızlıkta kür olarak kullanılabileceğini. iki bin on dokuzda tüm resmi belgeleri, izinlerini alıyor, ürünün üretimine başlıyor. Ee, arkadaşlar bize iki bin yirmi üçün başında ulaştılar. Ee, iki bin yirmi ikinin sonunda ulaştılar daha doğrusu. Ürünü inceledik. Çok kaliteli, güzel bir ürün. Dedik biz bu ürünü e, vatandaşlarımıza ulaştırırız. Ve başladık. Ürün fermante elma içeceği olarak geçiyor. Şimdi dünya üzerinde bin üç yüz çeşit elma var. Tespit edilebilmiş olan bin üç yüz çeşit elma cinsi. Ee, bu üründe beş farklı elma cinsi kullanılıyor. Ve yapan arkadaşımız şunu söylüyor. Ben diyor bu üründe dört farklı elma kullansam aynı sonucu alamam. Yani e, bu beş farklı elmanın bileşenlerinden oluşan bir ürün. Sirke gibi hazırlanıyor. beş aylık bir mayalanma süreci var. Sirkeden önemli fark asidi hiç yok. Asitsiz, içimi çok kolay ve kesinlikle şeker içermiyor. E, katkısız, koruyucusuz bir ürün. Yani e, kullananlar gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Evet evet, içtiğimizde de o organik tadı geliyor zaten.
Zaten lezzetinden de anlıyorsunuzdur. O organik, katkısız, koruyucusuz e, bir ürün.
Yani
E, faydalarını saymak, saymamı isterseniz özellikle
çok isterim. E, çünkü burada aslında tabii ki e, her yemiş olduğumuz, içmiş olduğumuz organik ürünlerimizin e, faydaları ve katkılarından bahsetmiş oluyoruz aslında. Farklı bir e, tat ve farklı bir kat, katkı sağlıyor yani bizlere.
evet. Aromasından belli. Çok farklı bir aroma var zaten. Evet.
Şöyle birkaç faydasından bahsedecek olursak.
Özellikle vücuda müthiş derecede enerji veriyor. Yani o yorgunluğu alıyor. Gün içinde mesela kimi kullanan arkadaş müşterilerimiz var.
Enerjisi. <laughs>
Hocam ben öğlenleri bir yirmi dakika otuz dakika uyumadan yapamıyordum diyor. Uykum geliyordu sürekli. Şu an onu benden tamamen aldı diyorlar mesela. Onun dışında e, zayıflama programlarında metabolizmayı çok hızlandırdığı için zayıflama programlarında kür olarak kullanılabiliyor. E, bunun dışında diğer faydaları diyabet hastaları, tansiyon, kolesterol hastaları bunu e, hastalıkların tedavisinde kür olarak kullanabiliyor.
Hı hı.
Yine e, karaciğere bağlı rahatsızlıklarda kür olarak kullanılabiliyor. Tabii bu bir ilaç değil. Bu doğal bir ürün.
Evet.
Bunu kür olarak kullanabilirler. Hani ben bunu kullandım, ilacı bırakayım, öyle bir durum.
Daha sağlıklı beslenme alanında aslında.
Tabii sağlıklı, tabii ki. Sağlıklı beslenme alanında. Ve şu anda biz hamile bayanlar hariç yediden yetmişe herkesin kullanmasını tavsiye ediyoruz. Hamileler üzerinde daha önce denenmemiş. Hani bir zararı var mı yok mu diye. Belki de hiçbir zararı olmayacak ama
Evet, aslında soracaktım hani kullanılmaması gereken yerler ve kişiler var.
şöyle aslında kimse yok ama biz şu an hamilelere tavsiye etmiyoruz. Ama doğum yaptığı andan itibaren kullanabilirler. Hiçbir sakıncası yok. Emziren bayanlar da kullanabilir. Yani bu ürünü üç yaşından yüz yaşına kadar herkes kullanabilir gönül rahatlığıyla. Kullanım şekli çocuklarda şöyle üç yaş on yaş arası sabahları yarım çay bardağı yani elli milim aç karnına, akşamları yarım çay bardağı tok karnına elli milim kullanabilirler.
Çocuklarımız peki?
Bunun dışında yetişkinler yani on yaş üzeri sabahları yüz milim yani bir çay bardağına denk geliyor bu. Aç karnına, akşamları da tok karnına bir çay bardağı kullanabilirler. Çok düşük şeker, düşük tansiyon varsa ya da midesi çok hassassa sabahları da tok karnına kullanabilirler. Bir çay bardağını aç değil ama tok olarak tüketebilirler.
Evet.
Ee, ve kullanan e, müşterilerimizde şu dönüşleri çok kısa sürede alıyoruz biz. Yani e, hocam müthiş enerji verdi. İşte e, Çok uykum geliyordu, bunu çözdü. Ee, işte şöyle bir rahatsızlığım vardı, buna iyi geldi şeklinde çok muazzam dönüşleri de alıyoruz. Zaten ürünün hızlı bir şekilde Türkiye'de yayılmasının en büyük sebebi bu. Siz kullanıyorsunuz, faydasını görüyorsunuz. Çevrenizdeki on kişiye daha söylüyorsunuz, onlar onlara derken bizim de derdimiz tabii ki de hani ticaretle uğraşıyoruz. Para kazanmak güzel şey, helalinden kazanmak güzel şey ama asıl derdimiz burada vatandaşlarımıza faydalı olmak. Hatta sloganımız şu, kolanın girdiği her yere girmeyi planlıyoruz biz. seksen bir ilde kolanın girdiği her eve girmeyi planlıyoruz.
Gerçekten şahane.
Bu milli bir servet. Gerçekten de e, tamamen yerli, bizim kendi elmalarımızdan yetişen, dünyada örneği olmayan milli bir servet. En büyük hayalimiz ve amacımız da inşallah e, seksen bir ile bu ürünümüzü yaydıktan sonra dediğim gibi dünya üzerinde e, birçok ülkeye ürünü ihraç edebilmek. E, Hem vatanımıza, milletimize faydası olmuş olacak, hem de bu işten gerçekten de yüzlerce insan şu an ekmek yiyor. O insanlara güzel bir faydamız olmuş olacak. E, Amacımız bu şekilde.
Yani aslında bu ürünü e, burada konuşmayı, e, burada konuşuyor olabilmeyi gerçekten e, çok sevdim. Neden? E, hem izleyenlerimizi bilgilendirmiş oluyoruz. Aynı zamanda da yurt dışında şu anda da bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz de e, ürünümüzü görmüş oluyorlar.
Evet. Çok bizi yurt dışında çok arıyorlar. Şu an mesela akşama kadar belki yüzlerce insan arıyor. Burayı aynı zamanda biz çağrı merkezi olarak da kullanıyoruz. Arkadaşlarımız e, arayan arkadaşları yönlendiriyor. Ya bizim sistemimiz seksen bir ilde il temsilcilerimiz var. Onlardan şunu istiyoruz. Her ilçede e, noktalar oluşturmalarını. Hı hı. Ve biz hani kargoyu tamamen aradan çıkartıyoruz. Mesela Ankara'nın Polatlı ilçesinden birisi bizi aradı. Ürün istiyor çağrı merkezine. Hemen Polatlı'daki beş tane satış noktamızın adresini ve telefon numarasını atıyoruz ona. Orayla iletişime geçip ürünü herkes kendi ilçesinden ulaşabiliyor.
Evet.
Yani bir eczane mantığı biraz da. Ee, çalışma sistemimiz o yönde. Yurt dışından çok arıyorlar. Almanya'dan, Rusya'dan özellikle çok arayanlar var. Diyoruz şu an altyapı çalışmamızı yapıyoruz. Çünkü ürünün bir beş aylık hazırlık süreci olduğu için şu an bir sipariş gelse elimizde ürün olmasa beş ay sonra hazırlanabiliyor bu ürün. Bir taraftan işte elma bahçeleriyle yeni anlaşmalarımızı yapıyoruz. İşte yeni e, imalatı büyütüyoruz hızlı bir şekilde. Bir taraftan da e, dediğim gibi ürünün tanıtımını yapıp e, yurt dışına da açılmayı hedefliyoruz. E, elma bizim ülkemizin birçok yerinde yetişen bir meyve.
Evet.
Yani e, iklim olarak şimdi Akdenizliyim ben. Mersin'de de var bahçemizde, İç Anadolu'da da var. Bugün baktığımızda Amasya'da da var. Ya birçok yerde, yerde yetişiyor seksen bir ilin. O yüzden e, çok ekilmeyen topraklarımız var. Yani bu toprakları bol bol elma ağaçlarıyla değerlendirip, bol bol elma yetiştirip e, aslında dünyanın iki yüz iki yüz on ülkesinde bu ürünü yayabiliriz. Çünkü elimizde böyle bir imkan var. Yani elmayı da yetiştirebiliyoruz. Toprağımız da var ülke olarak.
Neden değerlendirmeyelim yani?
Ee, neden değerlendirilmesin? Yani bu milli bir servet.
Evet.
Bugün baktığımızda Danimarka'da bir oyuncak firması sadece oyuncaktan on iki milyar dolar ciro yapıyor. Sadece oyuncaktan baktığımızda. Oyuncağın hitap ettiği kesim belli, alanlar belli. Ama bu tüm insanlığı ilgilendiren bir ürün.
Herkes.
Herkesi ilgilendirdiği için yani biz inşallah bu üründe çok ciddi neticeler almayı, güzel noktalara gelmeyi hedefliyoruz.
Ya gerçekten çok güzel anlatıyorsunuz bu arada yani hem aydınlanıyoruz hem hikayesini dinliyoruz hem ürünümüz hakkında detaylı bilgilendirme sağlıyoruz.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, ama ben en çok şunu merak ettim. Ee, nasıl gerçekleşmiş böyle bir fikir? Yani e, Çok spesifik olması gerekiyor. Hani bir anda böyle bir oluşum yoksa üzerinde çok çalışılmış mı?
Şimdi yok, şöyle söyleyeyim. E, Lokman Hekim'in sözü var. İşte midesinde elma parçası varken hastalıktan ölene şaşarım sözü var. Bunu yapan e, abimiz bu söze çok takılıyor. Bu söz üzerine elmayı tabii.
Bir söz için mi bu yola çıktık acaba?
Tabii ki de ve e, coğrafi olarak da Isparta'da yaşadığı için Isparta elma bahçelerinin yoğun olduğu bir yerdir.
Çok güzel.
Hani gül ve elma çok ön plandadır Isparta'da. Tabii kendisi elmaların içinde ben bununla alakalı bir şeyler yapmam lazım diyor. Bu işin de eğitimini almış. Kendisi aynı zamanda Boğaziçi Kimya mezunu yapan üretici abimizin. Ee, e, ve kafasına takıyor bu iş.
Selam olsun.
Ben diyor bunu yapacağım. Ciddi, yıllarca üzerinde deneme yanılma yöntemleriyle ilerliyor. Yani işte elmanın çekirdeği ne işe yarar, zarı ne işe yarar, kabuğu ne işe yarar, hangi cins elma neye iyi gelir, nasıl vücuda girerse tabii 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 çok ciddi.
Aslında çok büyük araştırmalar söz konusu.
Yani Allah razı olsun onlar yıllarca emek harcamışlar, ürünü çıkartıp hazırlamışlar. Bize de bunu insanlığa tanıtmak kaldı. Öyle güzel bir şekilde şu an beraber bir işbirliği içindeyiz. Dediğim gibi ben işin tamamen tanıtım kısmındayım. Üretim kısmında değilim. Tamamen insanlığa tanıtım, ulaştırma kısmındayım. Onlardan ricam abi siz beni ürünsüz bırakmayın. Bana bol miktarda ürün hazırlamaya devam edin. Biz de bunu tüm dünyaya yaymaya devam edeceğiz diye tabii sürekli söylüyorum onlara da. Yani şu an dediğim gibi güzel bir çalışma. Heyecanlıyız. İnsanlardan güzel tepkiler aldıkça, insanlar Allah razı olsun dedikçe, teşekkür ettikçe bu bizi tabii çok daha mutlu ediyor. Heyecanlıyız. Ee, İnşallah da dediğim gibi bu, bu ürünün çok daha güzel yerlere geleceğini ümit ediyoruz, inanıyoruz.
Valla bizler de inandık. Gerçekten bu kadar yararlı ve hem de e, aslında benim takıldığım nokta da şuydu e, beyefendi gibi. Bir söz üzerine yola çıkıp e, bütün bu sürecin en ince noktasına kadar araştırıp bütün bu analizler doğrultusunda böyle faydalı bir ürüne katkıda bulunduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Peki yavaş yavaş da sonlara doğru yaklaşırken e, artık bu projede şu anda var olan bir proje başka bir projede daha yer almayı düşünüyor muyuz? Bir de Avrupa'ya satışlarımız ne zaman başlayacak?
iki bin yirmi dördün Ocak ayı olarak belirledik biz yurt dışına açılma tarihimizi.
Kesin olarak iki bin yirmi dört Ocak.
Tabii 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 yurt dışına açılma tarihimizi. Ona göre şu an altyapı çalışmalarımızı yapıyoruz. Ee, yani iki bin yirmi üçün Ağustos'unda bizim hedefimiz seksen bir ile ulaşmak. Artık tamamen bu sistemi kurmak. Ee, iki bin yirmi dördün Ocağı'nda da artık özellikle Almanya ve Rusya'da başlamayı düşünüyoruz. Sonra yavaş yavaş tüm e, ülkelere ürünü tanıtmayı ve ulaştırmayı hedefliyoruz. Ee, İnşallah biz bunu on yedi çeşit daha çıkartmayı planlıyoruz. Çünkü e, gerçekten işin imalatındaki arkadaşlar bu işin sırrını çözmüşler.
O çeşitlerimizde neler olacak peki?
Kırmızı pancar çıkacak inşallah ilerleyen süreçte.
Kırmızı pancar.
Özellikle bu kansızlık rahatsızlıkları olanlar e, çok tercih ediyorlar.
Ki pancarın da faydalarını biliyoruz.
E, ve işte, işte ayva, havuç vesaire bir on yedi çeşit daha e, fermante elma içeceği çıkartmayı planlıyoruz.
Biz bütün meyvelerden bir araştırma, analiz yapıp aslında onların daha çok e, nasıl katkısı olduğuna yönelik olarak bir çalışma yapacağız.
Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü bunların hepsinin kullanım şekli farklı. Mesela elma e, fermante içeceği sabahları aç karnına bir çay bardağı, akşamları tok karnına bir çay bardağı. Ama e, pancar öyle değil. Kırmızı pancar günde sadece bir kahve fincanı içiliyor. E, Daha kıymetli bir ürün. Tabii bu da çok kıymetli ama o biraz daha az bulunan bir ürün. Ee, şimdi biz nasıl kullanılması lazım, nelere iyi gelir, e, nelerde, nelerde kür olarak kullanılabilir, bunların tespitini yapıyoruz. İnşallah e, kısa bir sürede de bunların da üretimine başlayacağız. Şöyle bir dezavantajımız var. E, fermante elma içeceğine çok ciddi bir talep olduğu için şu an biz bir anda ona diğer ürünlere ayıracağımız zamanı ve emeği buna ayırmak zorunda kaldık.
Bu aksayacak, evet.
Normalde biz bunu şu anda yetiştirmeyi planlıyorduk ama e, çok hızlı bir büyüme çalışması var şu an. İşte yeni kazanlar, yeni anlaşmalar, e, elma bahçeleriyle vesaire. E, Bundan dolayı şu sistemin biraz da oturttuktan sonra inşallah ürünler hazır, numuneleri hazır elimizde. Nasıl üretileceğini, nasıl yapılacağını hepsini tabii tespit etmiş durumdayız. İnşallah on yedi çeşit daha fermante içecek piyasaya çıkacak.
Evet, aynı zamanda tabii ürünlerimizin hepsinin sertifikası da var.
Tabii ki de ürünlerin, ürünümüzün helal sertifikası mevcut, I S O belgeleri mevcut. Ee, bunun dışında laboratuvar analizleri mevcut ki laboratuvar analizleri şu an kırk yedi Avrupa ülkesinin onay verdiği laboratuvar analizleri bunlar.
Tüm onaylarımız alındı.
Yani göğsümüzü gere gere rahat rahat satabileceğimiz bir ürün.
Başımız dik.
Evet, başımız dik.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle bu güzel üründe bizleri tercih etmiş olduğunuz ve bu ekranlarla buluşturmuş olduğunuz için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Peki son olarak tercih edilme sebeplerimizden bahsedecek olursak çok önemli ve kısa bir detayı da kaçırdık aslında. Bunu da vurgulamak istiyorum. Mehmet Bey aynı zamanda tabii ki METSU şu anda bizim önceliğimiz ama sadece bu değil, yani başka alanlarda da varız yani.
Ya ben şöyle söyleyeyim, övünmek için demiyorum, yanlış anlamayın. Proje adamıyım. Yani kafamda güzel bir proje göreyim. Ee, hemen hızlı bir şekilde faaliyete geçerim. Mesela burası altı ay önceye kadar bilek güreşi antrenman salonuydu. Türkiye'nin ben bilek güreşi kulübüm vardı.
Şu anda organizasyon.
Çelik bilek, tabii tabii de. Şimdi e, organizasyon işini yapıyoruz. Ortağım var Seda Hanım, onunla beraber işte açılışlar, kına, düğün, nişan, doğum günü vesaire.
Hı hı.
Bunun dışında çiftçiyim aynı zamanda. Memlekette e, çilek seralarım var, limon bahçelerim var. Bununla alakalı ciddi yatırımlar planlıyoruz ileriye dönük. Özellikle topraksız tarım üzerine ciddi araştırmalarımız var. Çünkü gıda şu an dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi. İlerleyen süreçte de çok daha ciddi bir problem olacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle. Tarıma ihtiyacımız var.
Bizim ülkemiz özellikle memleketim iklim olarak birçok tropikal meyvenin yetişmesine müsait bir iklimde. Türkiye'de ilk meyvenin sebzenin çıktığı yerlerden biri Silifke, Mersin Silifke. Bundan dolayı da tarımla da alakalı çok ciddi projelerimiz var. Yaklaşık şöyle bir yüz elli iki yüz dönüm sera planımız var inşallah. İhracata yönelik. Ve şöyle bir yapım var. İnşallah imkan olursa, şimdi ben tarih öğretmenliği mezun olduğum için Osmanlı'da bir ahilik teşkilatı vardı. Ahilik teşkilatı şu: esnaflar arası bir dayanışma, ahlaklı esnaf yetiştirme, gerçekten de düzgün esnaf yetiştirme teşkilatı, eğitim kurumuydu burası. Buna benzer bir dernek kurup inşallah nasip olursa, özellikle gençlerde bayan olur erkek olur böyle girişimci gençleri tespit edip E, bunlara hem nasıl ticaret yapılır, helal kazanç nasıl kazanılır, bunun eğitimini verip işte seminerler vasıtasıyla hatta bir sertifika verip bununla alakalı. Hem de e, imkanım olursa ileride maddi olarak da bu gençleri desteklemek istiyorum. Yani ne satacaksın sen?
Çok güzel.
Misal veriyorum, motosiklet dükkanı kuracağım abi. Ben böyle bir hayalim var. Al kardeşim sana on tane motosiklet sermaye, senin bir yıllık kiranı da ödüyorum. Ama kontrolüm yine üzerinde olacak. Senin iyi bir şekilde çalışmanı istiyorum şeklinde de bir hayalim var. İnşallah Metsu'da bu hayalimizi gerçekleştirmekte bizim için güzel bir basamak olacak.
Çok güzel.
Çok sağ olun.
Böyle bir düşünceye sahip olabilmeniz ve bunu burada da söylemeniz çok güzel. Yani çok tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bu güzel yayın ve program için aynı zamanda çok teşekkür ediyoruz sizlere ekibim adına.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Zahmet ettiniz, buraya kadar geldiniz. Çok sağ olun.
Teşekkürler tekrardan. Bizlere ve izleyenlerimize buradan neler söylemek istersiniz? Şu anda sizi izliyorlar.
Bu ürün arkadaşlar tamamen yerli ve milli bir ürün. Bizim kendi yerli sermayemiz, kendi elma, elmalarımızdan yetişiyor. Yani bu zararlı içeceklerin girdiği her eve biz e, Metsu'nun gelmesini arzu ediyoruz.
Metsu olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, görmüş olduğunuz gibi ne kadar güzel bir pro- projeyi konuştuk aslında. Bunu da dillendirdik. Tüm detaylarıyla sizlerle buluşturmuş olduk. Aynı zamanda Metsu'nun farkını da sizlere vurgulamış bulunduk. İleriye yönelik hedeflerimizden de bahsettik. Bu şahane programı kaçırmayın diyoruz. Show Türk'te kalın. Şimdilik hoşça kalın.